Herkese iyi hafta sonları, hayırlı akşamlar. 23 Kasım Cumartesi günü. Şimdi biliyorsunuz hayatımızdan önemli iki tane şey: sağlık ve para. Aslında üçüncü varken önemli şey huzur. Ona şu anda yapacağımız bir şey yok. Ama paramız için ne yapıyoruz? Paramızın değerini korumak, paramızı başlıkta gördüğünüz gibi katlamak değil. Çoğunuz şunu yapıyor. Ya hocam ben paramın değerini koruyayım, bana yeter. Peki bunun için ne yapıyorsun? Soru bu. Değişen finansal piyasalarda, değişen dünyada, değişen konjonktürde artık dolar ve faizden enflasyona karşı kendini koruyamazken, ki şu anda gene mevduat faizi gayet iyi bir ortamda, hangi ürünlerle kendini koruyabileceksin? Veya hangi ürünleri kullanarak belki önümüzdeki dönem belki bir fark yaratıp belki paranı ciddi anlamda arttırmayı, bir risk alacaksın. Risk getiri, yani bu şu, yani bir futbol takımı düşünün. Siz maçı kazanmak istiyorsanız maça çift forvet çıkarsınız. Siz maçı, ya ben öyle hani şampiyonluğa oynamıyorum, hani biraz daha böyle şey yapayım dersen ne yaparsın? Orta saha ağırlıklı, defans ağırlıklı çıkarsın. Şimdi bu senin tamamen risk ve getiri. Risk alabiliyor musun hayatında? Bunlar çok önemli. Dolayısıyla bu video bunun üzerine konuşacağız. Aşağı yukarı 15-20 dakikalık bir video olacak bir kere. Öncelikle hazırlıklı olun ama kesinlikle ve kesinlikle hayatınızın bu döneminde çok önemli olacak bir video olacak. Dolayısıyla bu videoyu da lütfen sevdiklerinizle paylaşın. Biliyorsunuz ben herkesle paylaşın demiyorum. Sadece sevdiklerinizle paylaşın. Sevmediklerinizi boş verin. Zaten sizin sevmediğinizi ben de sevmiyorum muhtemelen. <laughs> Çünkü yapı olarak, kan olarak biraz öyleyiz. Ben de çok değişik bir adam olduğum için hani beni seven kitle farklı, aynı kafada olan insanlar. Dolayısıyla videoları tabii beğenerek destek olabilirsiniz ama paylaşma bölümünde sevdiklerinizle paylaşın, sevmediklerinizi es geçin. Şimdi davamız ne? Bir hayat mücadelesindeyiz. Değişen koşullar, hayat zorlaşıyor, yetişmeye çalışıyoruz. Bir yandan da kenarda bir birikim yapmaya çalışıyoruz. Ama birikimler şu anda son 2 yıldır, 3 yıldır devamlı eriyor. Niye? Şimdi normalde Türk yatırımcısının geleneksel yatırım anlayışı nedir arkadaşlar? Dolar almak, faize yatırmak ve altın almak. Şimdi dolarla altın aşağı yukarı aslında birbirine çok benzer. Çünkü altının bir bacağı dolar TL'dir. Ama özellikle son 3 yıldır dolarda bekleyen insanlar çok şaşırdılar. Çünkü niye? Eskiden paralarını enflasyona karşı koruyabiliyorken veya zenginleşebiliyorken son 3 yıldır dolarda kalanlar Alım gücü olarak %30, %40'a yakın eridi. Şimdi aslında dünyanın hiçbir yerinde dolar bir servet edinme aslında aracı değildi zaten. Şimdi insanlar paralarını nasıl korur yurt dışında aslında? Finansal okuryazarlıklarını geliştirerek, risk alarak geliştirirler. Şimdi biz bu kanalda hep size ne söylüyoruz? Evet, biz burada devamlı yayınlar yapıyoruz, size destek olmaya çalışıyoruz ama özellikle profesyonel anlamda kendilerini yetiştirmeye çalışan insanlara da özel olarak destek oluyoruz. Ve burada hep size ne diyoruz? Finansal okuryazarlığınızı, bilginizi arttırın ki takip ettiğiniz insanların doğru ya da yanlış söylediğini bilin. Ve bir kişinin demesiyle sadece yatırım yapmayın. Yani beni çok seviyorsunuzdur, sayıyorsunuzdur. Allah razı olsun. Ama beni dinleyip "Aa, Burak Hoca böyle söylüyor, ben o zaman aile paramı buna yatırayım" demeyin. Kendi bir bilgi süzgeciniz olsun. Çünkü ben de yanılabilirim. Veya başka dinlediğiniz bir insan da çok rahat bir şekilde yanılabilir. O yüzden hep başından beri bu kanalda hep şunu söylüyorum. Öğrenin, eğitmeye çalışıyoruz. Şimdi doğru bir trend analiziyle paranın nereye, bakın teknik analiz bir formüller, bir matematik silsilesi değildir. Teknik analizde dünyada akıllı paranın nereye kaydığını takip edebilirseniz doğru bir grafik okumayla bütün dünyadaki para akışını görebilirsiniz. Ve siz de yatırımlarınızı ona göre dağıtabilir, sepetinizi dağıtabilirsiniz. Şimdi bunun için geçen biliyorsunuz 2 ay önce bir kampanya yapmıştık. %50 bir indirim. Birçok insan dışarıda kalmıştı. Birçok insan yararlandı. Yararlanan arkadaşlarımızın 1,5 ayı, 2 ayı doldu. Şu anda hepsi kendi yatırımlarını kendi yapacak hale geldiler. Şimdi yılbaşı için bir söz vermiştim. Bekleyin diye. Şimdi öncelikle onu göstereceğim. Ondan sonra da altın, borsada bir fırsat var mı? Doğru bir finansal okuryazarlığı olan, trend okumayı bilen insanlar mesela Bitcoin'de nasıl para kazandılar? Hep bunların üzerine konuşacağız. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Şimdi birincisi arkadaşlar, dünden itibaren başladı. %60'lık bir indirim yapıldı. Bütün eğitimlerde. Geçen sefer %50 idi, şimdi %60 yaptık. Ve 2025'in başına kadar bu sürecek bir ay boyunca. Burada özellikle eğitim setleri bölümünden eğitimleri görebilirsiniz. Trade Academy Pro yayınlarına katılabilirsiniz. Ama eğitim setlerinde özellikle benim önerdiğim Avantajlı paket olan. Bu avantajlı paketin içinde iki tane eğitim, ana eğitim, bir de Pro Akademi yayınları var 2 aylık. Tek eğitimler, yani ben sadece grafik okuma öğrenmek istiyorum. Ben sadece grafik okumayı, trend analizini öğrenmek istiyorum derseniz tek eğitim, trade psikolojisi yeterli. Ben sadece borsayı öğrenmek istiyorum derseniz tek eğitim yeterli. İleri düzey VİOP eğitiminde indirim yok çünkü bu profesyonel bir eğitim. Bunu almanız için zaten bu iki eğitim alma. Ama bana sorarsınız ve zaten şu anda sitedeki yaklaşık 33 bin lira değerinde eğitim 14.900'e indi. Burada iki tane, yani grafik okuma eğitimi, borsa eğitimi ve 2 ay boyunca da yayınlara canlı katılma eğitimi. Şimdi bunları öğrendiğiniz zaman ne olacak? Bunları öğrendiğiniz zaman şu olacak. Altını yanlış yerde almayacaksınız. Gerektiğinde kar satışı yapıp aşağı düştüğünde alabileceksiniz. Bakın en son yaptığım videolarda buyurun bakın izleyebilirsiniz. En son bakın borsa ile ilgili bir yayın yaptım. Borsada rekor mal aldılar baba hisseler diye. Perşembe akşamı. Ertesi gün borsa %4, %5 bütün kağıtlar, söylediğim kağıtlar yükseldi. Daha önceki yayınlarda altın için bakın uyarılarda bulundum. Dedim ki sakın altını burada alma diye uyarılarda bulundum. 2800'de altın çakılacak diye. Ondan sonra da acil yayın deyip bakın bu videoların hepsini tek tek izleyebilirsiniz. Kritik alım yeri geldi dedim. Şimdi kritik altında alım yeri neresiydi? 2530 ve 2477 idi. Bakın altın nereden döndü? 2536'dan döndü. Peki doğru bir finansal okuryazarlıkla Perşembe akşamı söylediğimde borsada pozisyon alan arkadaşlar Cuma günü %5, %6 para kazandılar. Doğru bir finansal okuryazarlıkla Bitcoin'de sadece 3 hafta önce pozisyon alan insanlar dolar bazında %30 para kazandılar. Doğru bir trend okuma, doğru bir trend analizi, doğru bir beklenti, yani Trump ve Elon'un beraber Amerika tarafına başına geçmesi. Bakın başlayan hareket bizim teknik anlamda filama dediğimiz formasyon, tekrar yükseliş, tekrar filama, tekrar yükseliş. Bakın arkadaşlar, borsayı niye öğrenin diyoruz. Borsa 2024 yılında insanlara çok para kaybettirdi. Dolar bazında 344 dolardan 250 dolara geldi. Ve şu anda tekrardan yukarı bir momentum başladı. Yani şu anda borsada bir fırsat var. Bunları öğrenmek size ne katacak? Bunları öğrenmek size şunu katacak. Esneklik katacak. Yatırımlarınızı artık dolarda tutarak Altında tutarak bir yere kadar korursunuz. Dolarda tutarak hiç koruyamazsınız. Artık portföylerinizde bazı alokasyonlar yapmanız lazım. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Yatırım fonları üzerinden Tefas'tan da alıp satabilirsiniz. Ama burada karar vermeniz gereken şey şu. Ne zaman altın fonu almalıyım? Ne zaman altın fonumu güzel prim yaptı, bozup tekrar para piyasası fonuna geçmeliyim? Ne zaman borsaya girmeliyim? Ne zaman bitcoin almalıyım? Ne zaman petrol almalıyım? Ne zaman yurt dışı fonlarda pozisyon almalıyım? İşte bütün bunları bir trend okuma, grafik okumayla öğrenebilirsiniz. Teknik analize birçok insan şu hatayı yapar. Ya kardeşim iki tane çizgiyle yatırım mı olur? Şimdi andaval olursan eğer böyle söylersin. Ama teknik analiz öyle bir şeydir ki arkadaşlar. Şöyle de bir haklı tarafı var. Türkiye'de herkes teknik analiz biliyor. Herkes biliyor. Ama önemli olan püf noktalarını bilebilmek. Paranın izini takip edebilmek. Teknik analiz, formüller, matematikler, osilatörler, Fibonacci'ler değildir. Şurada kırdımı al, burayı kırdımı sat değildir. Okumaktır piyasayı. İşte bu eğitim, yani aşağıda yazıyor ya, çizmeyi değil tuşa basmayı öğretiyoruz. Bizim Türkiye'deki en iyi akademi olma sebebimiz budur. Bakın bunu da çok rahatlıkla siteye girip daha önce eğitim alan dostlarımızın lütfen yorumlarını okuyun. Bakın burada eğitim alan insanların gerçek yorumları vardır. İsimleri, soyadları, yaşları, meslekleri, gerçek yorumlar vardır. Hepsini okuyabilirsiniz. Doğru bir grafik okumayla insanların kendi portföylerini nasıl yönetmeye başladıklarını öğrenirsiniz. Bu şu demek değil. Hocam ben bunu öğrendiğim zaman milyoner, milyarder mi olacağım? Hayır. Ama en azından paranı kaybetmemeyi öğreneceksin. Artı bir de gerçekten çalışırsan da fark yaratabileceksin işte, ama risk almayı biliyorsan. Şimdi mesela Bitcoin riskli bir varlık. Diyoruz ki mesela bak son bir ay %30 gitti dolar bazında. Ama sen şimdi gidip de portföyünün yarısını Bitcoin alamazsın. Bu doğru bir şey olmaz. Ama %10'unu ayırabilirsin. %15'ini ayırabilirsin. Borsaya portföyünün %15'ini %20'sini ayırabilirsin. Ama hiçbir zaman bütün paranla borsaya giremezsin. Her zaman kenarında altının, döviz varlıkların bir denge unsuru olması lazım. Arkadaşlar geçen canlı yayında da söyledim.
Tavşan gibi hızlı koşmaya çalışmayın. Bir an önce köşeyi dönmeye çalışmayın. Yavaş yavaş emin adımlarla gidin. İnsanların risk algısı çok önemlidir. Bekar insanlar çok rahat risk alabilirler. Genç insanlar çok daha risk alabilirler. Ama evli barklı, belli bir hayat düzeni, belli bir sorumluluğu olan insanlar, çoluğu çocuğu olan insanlar bu riskleri alamazlar haklı olarak. Alırsanız ve kaybederseniz çok büyük şeyler kaybedersiniz. O yüzden lütfen paranızı yönetmeyi öğrenin. Bu fırsatı kesinlikle kaçırmayın. Bakın bir daha böyle bir şey göremezsiniz. 2025'te zaten fiyatlar daha da artacak. Biz son 6 aydır zam yapmıyorduk. Ama bu %60'lık indirim gerçekten inanılmaz bir rakam. Geçen ay çok faydalanan oldu. Çok da yararını gören oldu bugün. İşte birçok yayında bazen öğrencilerin ödevlerini gösteriyorum. Hepsi daha yeni başlamış insanlar. Bir ayda nereye geldiler? Çok rahat bunu yapabilirsiniz. O yüzden lütfen 2025 yılında da çok önemli trendler olacak. Hayatın her döneminde inişler, çıkışlar, fırsatlar olacak. Yeter ki siz bu fırsatlara kendinize hazırlayın. Eğer siz hiçbir şey bilmezseniz şans eseri para kazanırsınız ve bir kere kazanırsınız. Diğer taraflarda hep kaybedersiniz o kazandığınız parayı. O yüzden lütfen bu işi bilerek yapın. 2025 yılı gene hareketli olacak. Borsa için daha olumlu bir yıl olabilir. Eski öğrenciler, size bir sürpriz. 4. düzeyde eğitim çıkıyor yakında. Profesyonel day trade ve yatırım stratejileri. O yüzden siz de bu dönem özellikle VİOP eğitimlerini tamamlamayan varsa 3. düzey, bu Pro 8 döneminde VİOP eğitimini alana Pro 8 hediye ediliyor. Eski öğrenciler de özellikle VİOP eğitimlerini tamamlasınlar. Çünkü Şubat'ta gerçekten Türkiye'de bugüne kadar yapılmamış bir eğitim geliyor. Bildiğiniz artık kolunuza altın bilezik takılıp bir day trade, bir kendi paranı aktif olarak yönetme eğitimi açılacak profesyonel. Ama tabii ki buna hani birinci, ikinci, üçüncü düzey eğitimleri almayanlar giremeyecekler. Çünkü bizde her şey bir set set. Yani bizde öyle sen mesela gelip mesela teknik analiz bilmiyorsun, borsa bilmiyorsun. Hocam ben VİOP eğitimi alacağım. Alamazsın. Ya parası ne değil mi kardeşim? Alamazsın. Çünkü bir faydasını görmeyeceksin. Allah korusun paranı batıracaksın. Sonra bana beddua edeceksin. Amaç para kazanmak değil. Amaç insanlara bir şey öğretmek. Amaç para kazanmak olsa bu kadar büyük bir seti gidip de bu paraya kimse vermez arkadaşlar. Hani her şeyin hayatta bir bedeli var. Emin olun, piyasaya girip 3 günde kaybedeceğiniz paraya eğitim aldığınız zaman en azından o kaybedeceğiniz parayı kaybetmemeyi öğreneceksiniz. Bir işi bilerek yapın, bilmeden yapmayın. Ve lütfen bu videoyu da sevdiklerinizle paylaşın.
Parasını yönetmek, bu işi öğrenmek isteyen insanlarla gerçekten bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Yarın daha farklı bir, yarın daha böyle borsa üzerine bir video çekeceğim. Borsa üzerine konuşacağız. Bu arada geçen perşembe akşamı canlı yayını izleyip cuma günü pozisyon açıp çok para kazanan dostumuz olmuş. Çok teşekkür aldım. Mail atanlar, mesaj atanlar. Hakkını helal et. Hocam, arkadaşlar hakkım helal olsun. Ben 6 yıldır buradayım. Bakın biz Trade Academy Pro'da bu yayınları her gün yapıyoruz. Yani her sabah size özel yayınlar geliyor. Her pazar seminerler oluyor. Ama biz hiçbir zaman nereden geldiğimizi unutmuyoruz. Biz nereden geldik? YouTube'dan geldik. Buradaki aileden geldik. Burada bazı insanların o kadar parası olmayabiliyor. Ya gerçi ya bugün şöyle mesela adam 300 bin TL, 400 bin TL ile yatırım yapıyor. Ama mesela 3000 lira vermek istemiyor. Bu zaten komik bir şey aslında. Yanlış bir şey. Çünkü biz bilgiye ufacık bir para vermeyi kabul etmiyoruz. Ama bir günde 15-20 milyar bin lira para kaybedebiliyoruz. Ne yazık ki Türk insanı böyle. Yani 15 bin lira verip full bir eğitim paketini, 2 aylık bir eğitim paketini alıp öğrenmek istemez. Gider 200 bin lira para kaybeder. Sonra gelir hocam ben eğitim alayım der. İşte arkadaşlar o 200 bin TL'yi kaybetmeyin diye öğrenin diyoruz. Deneyerek öğrenmeyin. Kötü anılar taşıyarak öğrenmeyin. Tecrübeli insanlardan, bu işe 30 senesini vermiş, hayatını bu işten kazanan insanlardan eğitim alırsanız, bu ben ya da başka birisi. Bakın ama şuna çok dikkat edin. Şimdi piyasada birçok insan eğitim veriyor. Eğitim veren insanın bir analist mi yoksa gerçekten bir trader mı olduğuna çok dikkat edin. Çünkü bir analistin anlattığıyla hayatını bu işten kazanan bir trader'ın, bir fon yöneticisinin verdiği eğitim arasında <laughs> geceyle gündüz kadar fark vardır. Birisinde tamamen uygulama, pratik vardır. Birinde sadece basit bir teorik vardır. O basit teoriyi sen YouTube'da her yerde bulursun. Ama pratiği, dövüşmeyi, marketi, iç yüzünü yaşayan adamdan bilirsin. Yaşamayan adam bunu anlatamaz. O yüzden de zaten Türkiye'de şu anda en çok sevilen, öğrenilen, ilgi duyulan akademi bizimki. Allah aşkına olsun. Çünkü gerçekten çok emek veriliyor. Öğrencilere çok emek veriliyor. Fırçalanıyor. <laughs> Yani adam parasıyla fırça yemeye geliyor. Fırça yiyeceksin. Çünkü burada öğretmen öğrenci ilişkisi var. Burada müşteri ilişkisi yok. Biz adama bir müşteri gibi bakmıyoruz. Biz müşteri gibi baksak mesela daha demin ne dedim? Ben dedim VİOP eğitimini alamazsın benden. Müşteri gibi baksam al kardeşim derim. Hayır.
Ne biliyorsun? Şimdi eğitim almak isteyen insanla herkesle tek konuşuyorum. Millet şaşırıyor. Hocam diyor ya gerçekten arıyor musun diyor. Evet oğlum gel, yalan mı söylüyorum ben? Çünkü niye? Bu adam niçin öğrenmek istiyor? Ne yapmak istiyor? Yapabilir mi? Şimdi mesela bazı insanlarla konuşuyorum. Adam konuşurken sesi titriyor daha. Kadıncağızın konuşurken sesi titriyor daha. Diyorum ki ablacığım sen eğitim alma. Ne nasıl yani Burak? Alma diyorum ya sen, çünkü alsan da bir işine yaramayacak. Çünkü sen zaten daha konuşurken korkuyorsun. Hayat yani korkarak bir şeye girilmez. Tamam çekinebilirsin ama bazı insanlarda öyle bir ürkeklik var ki. Ya sen bu insana tam eğitim vereceksin tamam. Ama o onu kullanamayacak. Onu kullanamayacaksa ben niye eğitim vereyim ki? Yazık günah değil mi? Benden eğitim alan insanın şu lafı demesi lazım. Allah razı olsun hocam. Eğer bunu dedirtemiyorsam sıkıntı vardır. Bende de sıkıntı vardır. Ha, bugüne kadar 1000 tane öğrenciye belki eğitim vermişizdir. Aralarından 2-3 tane çıkmaz mı? Arsız çıkabilir. Ama bakın gerçekten bugün Türkiye'nin birçok kurumunda bile profesyonel çalışan kardeşlerim var. Şu anda emekli olup bayağı parasını yöneten insanlar var. 17-18 yaşında pırıl pırıl gençler var. Onlar tabii daha aktif. Yani her kesimden insan var. Dolayısıyla burada siz şuna karar vereceksiniz. Ben artık gerçekten paramın değerini korumak için bir şey yapmalı mıyım? Veya ne yapıyorum? Paramın değerini korumak için Twitter takip ediyorum, YouTube izliyorum, Telegram gruplarına katılıyorum. Eğer sen bu şekilde paranın değerini koruyabileceğini düşünüyorsan çok yanılıyorsun. Çünkü takip ettiğin saygıdeğer insanlar bile, işini düzgün yapan insanlar bile yanılabilir. Ben de yanılabilirim. Ben her şeyi biliyor olamam. Senin belli bir beni analiz edecek. Ha evet Burak Hoca, ha evet ya Burak Hoca bunu söylüyor. Veya işte Ahmet Mehmet Hoca, ha bak evet. Veya takip ettiğin 10 kişinin 8'ini elediğini göreceksin. Diyeceksin ki lan diyeceksin bu bir şey bilmiyormuş ki. Sadece laf kalabalığı. Sırf laf kalabalığı. Çıkarsa da öyle olsun, düşerse de böyle olsun. Çıkabilir de, düşebilir de. Ne anlattın? Şirin gözüküyorum ben. Böyle iyiyim ben. Yatırımcılara şirin gözüküyorum. Çıkarsa da öyle olsun, düşerse de böyle olsun. Alkışlayalım. Bu böyle bir şey değil para yönetmek. Çalışacaksın, emek vereceksin, takip edeceksin, haberleri takip edeceksin, trendleri takip edeceksin. Dünya piyasalarında ne oluyor? S&P'de ne oluyor? Bitcoin'de ne oluyor? Dolar endeksi yükseliyor mu? Bunların hiçbiri yok.
Arkadaşlar hiçbir şey olmaz. Önümüzdeki senede 2025'i de kayıp yıl olarak geçersiniz. O yüzden lütfen kendinize 2025 yılına girerken bu hediyeyi verin, öğrenin. Emin olun sadece bir ay sonra 2025 yılına bambaşka bir bakış açısıyla gireceğinize size garanti ederim. Bak bu kadar da net konuşuyorum. Hani beni tanıyanlar iyi bilir. Bu kadar da garanti ederim. Yani bu aslında bir yatırım tavsiyesidir. Anlatabiliyor muyum? Kendine yatırım yap. Ha tekrar ediyorum. Benden başka birinden al. Al ama öğren. Öğren ki 2025 yılında bilerek iş yap. Herkese hayırlı hafta sonları. Yarın farklı bir şey gelecek. Bu arada kampanyadan dünden itibaren yararlanmaya başlayanlar oldu. Onları tek tek WhatsApp'a ekliyorum. Yarın pazar sabahı seminerini onları da alacağım. Pro 7'den de faydalanacaklar. Eğitimleri gidiyor. Herkese arıyorum. O yüzden lütfen acele etmeyin. Çünkü mesajlar gelmeye başladı. Herkese dönüyorum. Tamam mı? Zaten dün başladı ve bu ay sonuna kadar, yani Aralık sonuna kadar bunu devam edeceğiz. Yeni yıla gerçekten bu işi öğrenerek girin arkadaşlar.